Logosu pusula olan bir Arapça kanalın Rota Arapçanın şu yönler konusunu ıskalaması affedilmez. Efendim, Arapçada 4 adet yön var. Doğu, batı, kuzey, güney. Güneşin doğduğu istikametin adı şark. Eşraka, ışımak, parlamak fiilleriyle bağı kuvvetli. Ayrıca şark diyarına özgü name ve melodiyi tanımlayan şarkı kelimesi de adını buradan, şarkı kelimesinden alır. Güneşin tepeye çıkıp saatler sonra ufukta yavaş yavaş kızıllaşıp nihayet kaybolduğu, battığı istikametin adı garb. Biz onu G ve P ile garp şeklinde telaffuz ediyoruz. Yine garb kelimesinin gün batımı anlamındaki gurubla flörtü el alemin dilinde. Kuzey anlamındaki şemal, dil ve kültürümüzdeki kadim şimal rüzgarları tabirinden kodlanabilirse de burada bizler için bir tuzak da söz konusu. Şöyle ki Arapçada şimal ile şemal tamamen iki farklı kelime. Arapların kuzey anlamında kullandığı kelime şimal değil şemel. Arapçada şimal bambaşka bir sözcük olup sağ yönün karşıtı olan solu tanımlıyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de yer alan ashab-ı şimal kuzeyliler anlamında olmayıp sol istikameti tercih edenler anlamına geliyor. Tabii bu solun günümüz dünya siyasetindeki sol anlamına gelmediğini de bilmek lazım. O manadaki sol için Araplar bugün yesar terimini kullanır. Yesari de haliyle solcu oluyor. Kala kala kıble yönümüz güney kaldı. Bunu da Araplar cenub kelimesiyle ifade ederler. Şöyle biraz geriden bakınca sayfayı hallaç pamuğuna çevirdiğimin farkındayım ve bu hengamede rotanızı bulmanız zor gibi. Ama endişe etmeyin. İstikamet Arapça ise artık bu mecralarda bütün yollar rotaya çıkar.